Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Kadena ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağım. Kadena ile ilgili teknik analize geçmeden önce şunu söylemem lazım. Benim Kadena ile ilgili düşüncem şu arkadaşlar. İkinci sol olabilme adayı demiştim. Ve hala bu düşüncede sabitim. Binance'te listelenmesine rağmen gerekli fiyatlamayı maalesef ki hala göremedi ve bulamadı. Kadena'yı arkadaşlar ikinci sol olma adayı deme sebebim kendi ekosistemi olması aynı sol gibi ve soldan 10 kat daha fazla işlem hacmine sahip bir ekosistem barındırması saniyedeki işlem hacmi olarak. İkinci olarak da arka planda gerçekten geliştiricilerin sağlam bir kadro sahip olması ve destekleyicilerin de arkadaşlar iyi bir destekleyici grubuna sahip olması sebebiyle geleceğe dönük olarak yatırım amaçlı kullanabileceğim ve yatırım yapabileceğim altcoin'lerden bir tanesi de KADA. KADA şu an hala düşüşte ve hala düşüşe de devam edebilir. Çünkü kritik destek ve direnç bölgesi aralığında yer almakta. Bitcoin ile ilgili sıkıntılı süreçte hala inebileceği aşağıda kötü yerleri var. Fakat böyle kısa vadeli işlemlerde ben kısa vadede kar edeyim düşüncesiyle eğer işlem açmayı düşünüyorsanız bu sizin beklentiniz ölçüsünde kısa vadeli işlemlerde çok fazla kar getirmeyebilir. Hatta sizi zarara da sokabilir arkadaşlar. Tabii ki bunların hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Benim kişisel görüşlerimdir. KADA ile ilgili söylediklerimin hala arkasındayım arkadaşlar. Hala ikinci sol adayı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki solun şu anki rakamlarından bahsetmiyorum. Hakeza 260 dolarlı seviyelerden neredeyse 8 dolara kadar inmiş bir solden bahsetmiyorum tabii ki. Ve arkadaşlar arz olduğu fiyat 1 dolardı. 1 doların altına zaten bir yıl boyunca hiç geçemedi. Ve 9 dolar seviyelere kadar ulaştı. Fakat ondan sonra hala düşüşüne devam etti ve ara ara küçük pump hareketleri haricinde fazla bir varlık gösteremedi. Uzun vadede ciddi potansiyeller barındırabilir. Uzun vadede benim bu beklentim nedir arkadaşlar? Uzun vadede bir kere tabii ki şartların müsaade etmesi lazım. Boğa sezonuna kesinlikle girmemiz lazım. İyi piyasa şartlarında bu uzun vade dediğim hedef vermiyorum arkadaşlar. Tekrar altını çiziyorum. Şu anki rakamları 1 doların altında olmasına rağmen ben KADA'nın 100 dolarlı seviyelere kadar ulaşabileceğini düşünüyorum. Ne kadarlık sürede? Sizin bekleyemeyeceğiniz sürede olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bunun ne kadarlık sürede olduğunu ben de söyleyemem arkadaşlar. 1 yılda mı, 2 yılda mı, 3 yılda mı, 4 yılda mı? Onunla ilgili bir şey söyleyemem. Ama benim hedefim, KADA'daki hedefim 100 dolar ve üzerinde bir fiyatlanmaya sahip olacağını düşünüyorum önümüzdeki süreç zarfında. Bu peki bu ayı sezonunda bırakıp boğa sezonuna geçtiğimiz zaman mı olur? Ya da tekrar biz ayıya gireriz, ikinci boğa sezonuna geçtiği zaman mı olur? Onu bir şey söyleyemem arkadaşlar ama benim ileriye dönük olarak yapabileceği potansiyel hacim olarak 100 dolarlı seviyelere kadar çıkabilme potansiyeli olan bir altcoin olduğunu düşünüyorum. Süreyi tekrar söylüyorum, süreyi vermiyorum ve tekrar altını çiziyorum. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece kendi şahsi görüşlerimdir. Çünkü şu anki mevcut konumundan bile hala aşağıda inebileceği, kaybettireceği yerleri var. Kısa vade düşünüyorsanız hata yaparsınız.
Peki gelelim teknik analiz kısmına. Peki arkadaşlar, şu an için bulunduğu mevcut konumu direnç bölgesi. Direnç ve destek aralığında ya buradan yukarı yönlü güzel bir hareketlilik %15'lik %20'lik bir ivme hareketiyle yukarı atacak veya tekrar aşağı gelecek. Başka bir alternatif yok çünkü sıkışmış durumda. Bakın neredeyse 100 dolarlı seviyelere kadar beklentim olan bir altcoin'den hala aşağıları bahsediyorum. Kısa vadede düşündüğünüz zaman hata edersiniz arkadaşlar. Yanlış olur. Kada burada ne yapabilir arkadaşlar? Şu anki mevcut direnç noktasını kırar ise eğer neyi kırması lazım? Üzerine atabilmesi lazım. Bunu yapabilecek kapasiteye sahip. 0.88 doları kırıp üzerine atabilmesi lazım. Kırarsa ne olur arkadaşlar? Yaklaşık olarak %4 yukarıda bir direnç bölgesi daha var. 0.92 dolar. Kırılması halinde %7 yukarıda 0.94 dolar, 95 dolar yaklaşık olarak 0.99 dolar %12 yukarıda. Karşılaşacağı önemli direnç bölgelerinden bir tanesi de yaklaşık 1.04 dolar %18 yukarısı. Ki bu bölgelerinde kırılması halinde bir sonraki direnç bölgesi karşımızda 1.1 dolar olarak çıkacaktır arkadaşlar. Yaklaşık olarak %24 yukarısı. Ki bu bölgelerde de bakın. Bizim genelde hatamız şu oluyor. Kısa vadeli işlemlerden bahsediyorum. Tekrar altını çiziyorum. Uzun vadeden değil. Hatamız şu oluyor arkadaşlar. Böyle %30, %40, %50'ler hatta %70 civarında yükseliş yakaladığımız altcoin'ler oluyor. Ve direnç bölgelerinde piyasada kötü olduğu için maalesef ki dirençlerde takılıp tekrar aşağıda yükseliş yaptığı noktaya kadar tekrar geri gelebiliyor. Yani aldığımız o karı komple geri verebiliyoruz. Ha bu noktalara geldiği zaman maalesef ki bazen elimize böyle satmak gelmiyor. Satısımız gelmiyor, satmak istemiyoruz. Hala gideceğini düşünüyoruz. Ve maalesef ki takıldığı zaman da, satış yediği zaman da o karı komple geri verebiliyor. Hakeza Kada'da yakın zamanda bu hareketler beklenebilir arkadaşlar. %20, %25 yukarı çıksa bile dirençlerinde takılırsa tekrar aşağıdaki şu anki mevcut desteklerinde kadar da inebilme ihtimali var. Zaten bu bölgeler kırılırsa ondan sonra gidebileceği rakamlar var. Yaklaşık olarak %25'e yakın yukarıda 1.18 dolar. Hatta ve hatta arkadaşlar yukarıda 1.26 dolara kadar çıkabileceği direnç bölgeleri var. Bu da ne oluyor? Bu da şu oluyor, hemen hemen %40'lara yakın bir rakama tekabül ediyor. Tabii ki ondan önce de kırması gereken önemli dirençlerden bir tanesi de %27 yukarıda 1.11 var arkadaşlar. Peki aşağı gelirse, satış yerse bu noktada aşağı satış yerse arkadaşlar %4 aşağıda inebileceği destek bölgeleri var.
Hatta 84-85 dolar. Bu bölgelerin kırılması halinde 0.80 dolar. Daha aşağıdaki destek bölgeleri %25 aşağıda. Bakın hala kaybettireceği bölgeleri var arkadaşlar. Hatta şu arada da destekleri var ama onları vermedim ben. Arada da destek bölgeleri var. 0.64 dolara kadar inebilme potansiyeli var. Aşağıda destekleri var çünkü. Şu anki mevcut konumunda eğer Bitcoin bir sıkıntı yaşarsa aynen burada olduğu gibi bakın arkadaşlar ne oldu? Takılıp tekrar aşağı geldi. Benzeri durum şu anki mevcut konumda olabilme ihtimali var. %100 olacak demiyorum ama %40 civarında kaybettirmiş. %100 bu aşağı gelecek demiyorum ama olur ya piyasayla ilgili bir sıkıntı yaşarız. Bitcoin satış yerse bu da aşağıda kaybettireceği hala neredeyse 50 sentlere kadar inebileceği kötü yerleri var. Getirebilecekleri kötü yerleri var. Bakın ne diyorum, uzun vade beklentim olarak 100 dolar olan bir altcoin'de şu an için 50 seviyeye kadar, 50 sente kadar özür dilerim, inebileceği noktaları var diyorum. Takılırsa benzeri hareketi yapabilir. Ha burada Bitcoin iyi olursa arkadaşlar bu direnci kırar. %20, %25 yukarı, hatta %40'a kadar yukarı çıkabilir. Aşağıda %40'ı var. Yukarıda güzel bir ivmeleme yaparsa tabii ki öncelikle kırması gereken 1.1 doları var. %40'lara kadar da çıkabileceği direnç bölgeleri var. Aşağısı ve yukarısı hemen hemen birbirine eşit arkadaşlar. Şu an için hala düşüşte, hala fiyatlanması maalesef ki yok. Kada için söyleyeceklerim bunlar. Kısa vade düşünüyorsanız kısa vade için uygun değil. Şöyle uygun olur. Alt desteklerinde alırsınız kısa vadeli işlemlerde ve o sırada da tabii ki Bitcoin iyi olursa yukarı yönlü bir ivmeleme %5, %6, %10'luk bir yükseliş yaparsa bu da yaklaşık olarak %20 ve %40'a yakın bir yükseliş sergiler. Kısa vadeli işlemlerde bu şekilde uygun olabilir. Onun haricinde hala aşağıda kaybettireceği maalesef ki yerleri var ve bekletir arkadaşlar. Biraz bekletir. Hızlı bir altcoin değildir şu an için. Boğaya girmesini beklemek lazım. <laughs> Öncelikle Bitcoin boğaya girmeden ben KADA'da güzel hareketler kesinlikle beklemiyorum. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. İncelemesini istediklerinizi aşağıdaki Telegram grubuna katılıp orada da yazabilirsiniz. Video altlarına yorum olarak da yazabilirsiniz ama Telegram grubuna katılıp orada yazarsanız orada daha rahat görebilirim. Çünkü YouTube'da yüzlerce videom var ve çok mesaj olduğu zaman bazen gözde kaçabiliyor. Şu an için söyleyecekleri bunlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Videolara like'ınızı eksik etmeyin. Kanala abone değilseniz hala abone olarak ve özellikle bildirimleri tıklayarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.